yedinci sınıf ikinci İngilizce M E B yazılısına hoş geldiniz. Bu videoyla full çıkaracağınızı umuyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bu bölümde e, students will be able to understand past and present events in simple text, including explanations and reason. Açıklamalar ve sebepleri e, içeren teksti okuyacağız. Buradaki amacımız e, present ve past etkinlikleri anlamak. Present and past events. Geçmiş zaman ve e, şimdiki zamandaki etkinlikleri, aktiviteleri anlamak. Read the text and answer the questions. Elephants are huge and mammals. Elephants are huge mammals. E, filler devasa e, memelilerdir. Memeliler ne demek? Doğum yapan hayvanlar. Yani yumurta bırakarak değil de doğum yaparak ve süt vererek yavrularını besleyen hayvanlara memeli diyoruz. They have got large ears and long trunks. Yani büyük kulakları var ve uzun trunks, yani hortumları var. Bunu da büyütelim dikkat çekmek için. Okay, they eat grass and leaves. E, ot ve yaprak yerler. They are in danger of becoming extinct. Ne tehlikesi altındalar? Nesillerinin tükenmesi tehlikesiyle karşı karşıyalar. They are in danger of becoming extinct. Okay. Because people hunt them for their tusks. Neden? Çünkü insanlar e, dişleri için, yani fil dişi için onları avlıyorlar. Okay. What do elephants eat? Sorumuz ne arkadaşlar? E, geniş anlamda Ele- elephants, yani filler ne yer bakalım. Eat. Hemen yemek arayalım. They eat grass and leaves. Yaprak ve ot yerler, cevabımız bu olacak. Hemen bunu buraya paste, copy and paste yapalım. Okay, they eat grass and leaves yeterli olacaktır. Uh, why are elephants in danger of becoming extinct? Yani nesillerinin tükenmesinin sebebini soruyor. Neden nesilleri tükenme altında? Why? Okay, they are in danger of becoming extinct. Bu cümleyi yazmak size puan kazandırmaz. Bu sadece nesilleri tükenme tehlikesiyle karşı karşıya diyor. Hayır. Neden? Çünkü because'la olan cümleyi yazmamız gerekiyor. Because people hunt their tusk ya da hunt them for their tusk. Dişleri için insanlar onları avlıyor dememiz gerekiyor. Well, let's make it a little bit bigger. Büyütelim. Because people hunt them for their tusks.
In this part, students will be able to write pieces describing wildlife. Yani vahşi yaşamı tanıtıcı birkaç cümle yazmaları gerekiyor. What should we do to protect wildlife? Should. Hemen should'a dikkat çekelim. Ne yapmalıyız? Do yapmak. Niçin? To protect wildlife. Yani doğal yaşamı korumak için ne yapmalıyız? Ee, neyle soruluyorsa onunla cevap vermeye çalışalım İngilizce'de. Ne yapmalıyız? We should we should protect their habitats. Ee, yaşam alanlarını korumalıyız. We shouldn't cut down the trees. Ke- ağaçları kesmemeliyiz. Neden? Ağaçları kesmek orman alanlarını küçülteceği için yaşam alanlarını daraltacaktır. And we shouldn't, bir tane de yapmamalıyızla ilgili cümle kuralım. We shouldn't hunt the animals. Examples of wild animals. Kendi doğal yaşamında yaşayan iki tane hayvan örneği verelim. Elephants and zebras. Okay, iki örnek ver diyor. Biz de iki örnek verdik. Elephants and zebras. Okay. In this part, students will be able to write simple pieces to compare people. Ne yazacaksınız burada değerli öğrenciler? İki insanı compare yapmak için. Yani karşılaştırmak için birkaç cümle yazacaksınız. Read the sentences and write down the comparative forms of adjectives correctly. Hemen bir hatırlatma yapalım. Comparative yani karşılaştırma yaparken kısa hecelerde er, uzun hecelerde more kullanalım. Kısa heceli sıfatlara birkaç örnek verelim. Tall, taller, short, shorter, big, bigger. E, sonu y ile bitenlere de e, er getirelim. Heavy, heavier gibi. Uzun heceler, yani hece sayısı iki ve daha fazla ise mesela e, intelligent, akıllı ne olacak? More intelligent.
Crowded, kalabalık, more crowded. Yeah. Popular, more popular. Bu ikisinde ne kullanacağız arkadaşlar? Önemli bir bu ikisinde ne kullanacağız karşılaştırma yaparken? Mutlaka than kullanacağız. Çünkü iki şey karşılaştırdığımızda than e, ifadesini unutmayalım. Çünkü ondan daha diyeceğiz. Jane is than Eric. Jane Eric'ten daha cömert. Şimdi hece sayısına bakalım. Generous üç hecemiz var. Bakın generous cömert. Generous. O zaman ne diyeceğiz? Hemen e, notlarımıza bakalım. Uzun hecelerde more'la kıyaslayacaktık. Jane is more generous. Okay, şimdi kıyaslamalara geçelim. Jane is generous. Generous hece sayısı fazla olduğu için ne getiriyoruz? More generous. Burada tabi dikkat edelim. Ee, than'i sınavda e, verilirse than arkadaşlar biz kendimiz than koymayalım. Eric'ten daha. My uncle is older than my father. Hece sayısı az olduğu için, tek heceli olduğu için older than my father. Than zaten verildiği için tekrar yazmıyoruz. My hair is long. Sıfatımıza bakalım. Long. Bakın daha uzun. Okay. Is longer than my hair. Maria'nın saçı benim saçımdan daha uzun. Tim is smart. Tim e, enden daha akıllı. Smart tek heceli. Smart, smarter. Yukarıda notlarımıza da bakabilirsiniz. Smarter, longer, older and more generous cevaplarımız olacak. Let's make it yellow. Okay, let's go to another part. Students will be able to understand short and simple text and on sports. Spor üzerine e, kısa ve basit e, açıklamalar olacak. Bunları Anlamamızı istiyorlar. Read the text and answer the question. Jane enjoys doing different kinds of sports, but her favorite one is cycling. Farklı sporlardan hoşlanıyor. Biraz farklı renk kullanalım. Okay. Enjoys different kinds of sports. Fakat onun favori sporu cycling, yani bisiklete binme. She needs to have some special equipment to do this sport. Needs. Neye arkadaşlar? İhtiyacı var. Neye? To have. Bazı özel ekipmanlar, yani alet edevata ihtiyacı var. Ne için? To do this sport. Evet. Ne tür ekipmana ihtiyacı var? İşte dizlik gibi. Knee pad and helmet, yani kask gibi. Jane, what is Jane's favorite sport? Hemen favorite sport bakalım. Her favorite sport is sport is cycling. Evet, cevabımızı biraz büyütelim. Favori sporu cycling. Alright. Bu yeterli olacaktır. Which equipment does Jane need to do her favorite sport? Ee, hangi ekipmanlara ihtiyacı var? She needs to have some equipment, special equipment to do the sport such as. Şu iki cevabı yazmamız yeterli kısa olarak. She needs knee pads and helmet. Uzun da yazabilirsiniz. She needs She needs knee pads and helmet. Doğru cevabımız olacak. Hemen büyütelim. Okay, let's go on the next part. Read the text and answer the question. Uh, Tom is my grandfather. He was born on May seventh May nineteen fifty. Şu tarihte doğduğunu söylüyor. Dedesinin. He grew up in Paris. Paris'te yetişti. Grow up. Geçmiş zamanı grew up. He was a law professor, yani hukuk profesörü. Law professor. He graduated from university on nineteenth June nineteen seventy-five. Şu tarihte üniversiteden mezun oldu. Graduate düzenli bir fiil. Düzenli fiillere D, E D ya da I E D getiriyorduk. Mezun oluyor. He got married on twenty-four August nineteen seventy-seven. Şu tarihte evleniyor. And he retired on twenty-two July two thousand five. Bu tarihte de emekli oluyor. Retire, retired. Bakalım neyle ilgili soru gelecek. Where did Tom grow up? Grow up neydi? Yetişmek. Nerede büyüdü, yetişti? He grew up in Paris. Hemen bu cevabımızı yapıştıralım buraya.
He grew up in Paris. When did Tom get married? Soru kalıbımız ne? Ne zaman? Okay. Ne zaman evlendi? Get married. İkinci hali got married. He got married on twenty-four August nineteen seventy-seven. Okay, and bunu da büyütelim. What was Tom's occupation? Şimdi e, meslekle alakalı üç kelime vardı arkadaşlar. Job, profession and occupation. Eğer occupation kelimesinin anlamını bilmezsek belki bu soruyu kaçırabiliriz. Üçü de meslek demek. Burada soru kalıbında e, job'la profession'ın eş anlamlı eş anlamını kullanıyor. O da occupation. Bakalım mesleğine. Uh, he was a law professor. Yani hukuk profesörüydü. Bunu da buraya yapıştıralım. Okay guys, uh, arkadaşlar son bölümde students will be able to understand past and present events in simple text, including explanations and reasons. Yani bir önceki e, bölümlere benziyor açıkçası. Çünkü geçmiş zamanda ve e, geniş zamandaki etkinlikleri e, metinden anlamaya çalışacağız. Uh, read the text and answer the question. Giant pandas live in the bamboo forests in Asia. Asya'da bambu ormanlarında yaşıyorlar. Dev pandalar. They eat leaves and fruits. Yaprak ve meyve yiyorlar. Bakın, they eat fruits and uh, leaves. They can measure up to two meters. iki metreye kadar uh, boyları çıkabiliyor. They are in danger of becoming extinct. Neydi in danger of becoming extinct? Nesilleri tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Because people are destroying their habitat. Neden? Çünkü insanlar yaşam alanlarını tahrip ediyor. Okay. What do giant pandas eat? Dev pandalar ne yiyor? Eat. Anahtar kelimemiz eat. Yani yemek. Okay. Hemen metnimize bakalım. Eat ile alakalı metnimiz, e, açıklamamız burada. They eat leaves and fruits. Let's make it bigger. Okay. Where do giant pandas live? Anahtar kelime soru anahtar soru kelimemiz ne? Where. Yani nerede live yaşıyorlar. Okay. Hemen yaşam alanlarına bakalım. Giant pandas live. Anahtar kelimemizi bulduk. Yaşamak. They live in a bamboo forest in Asia. Doğru cevabımız olacak. Hemen bunu buraya yapıştıralım. And make it bigger.
Okay, giant pandas live in the bamboo forests in Asia. And I think this is gonna be the last question. Where are giant pandas in danger of becoming extinct? Why are giant pandas in danger of becoming extinct? Neden nesilleri tükenmekle karşı karşıya? Hemen nedenini bulalım. Çünkü because because people are destroying their habitats. Yaşam alanlarını tahrip ediyorlar. Doğru cevabımız olacak. Okay. Because they're destroying, people are destroying their habitats. Okay, bu iki soruyu daha önce cevaplamıştık. Ee, yazılılarda başarılar diliyorum. Have a good luck in your exams. Bye bye.